Zili çaldı. Yo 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 yo. Roblox musun? Ha ha. Roblox musun? Ha ha. Roblox musun? Ha ha. Girerim oyunlara ve bir tanesini seçerim de ama birisini seçerim de ama ikisini seçerim de. Burada mı? Burada mı? Burada mı? Burada mı? Karakterim burada mı? Burada mı? Burada mı? Karakterim Karakterim burada bir sürü karakterler doluymuş. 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 Ben bunu seçtim. Oyuna girdim. İşte orada arkadaşlarım. Ama sadece bir tane var. Orada, orada, orada Lena işte. O da Lena işte. Buradan katil kime girelim işte. Buradan katil kime girelim. Oradan buradan katil kime girelim de. Ama gel de. Bunu geç sen. Sen beni geç. Demin murder olursaydım ne olurdu? Kazanır mıydım? Yo yo dın dın zı zı zı. İki diyor. İki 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 diyor. İki iki. Ha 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 ha. Neden? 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 Yazdıkların gözükmüyor. Yazdıkların gözükmüyor. Neden yazıyorsun ki? Neden yazıyorsun ki? Bir tane emoji gönder yeter ki. Yeter ki. Yeter ki. Bak sana göstereyim. Bak sana göstereyim. Sana bir tane emoji göndereceğim. Bu da korkunç. Bu da korkunç. İşte böyle göndersen yeter de, yeter de, yeter de. Oyundakileri seyrediyoruz de, de, de. Şerif bulmaya çalışıyor. Şerif bulmaya çalışıyor. Şerif vurmaya çalışıyor. Ama öldü ve oyundan çıktık. Ve oyundan çıktı.
Burada Pamuk kedi vardı. Adını hatırlamıyorum. Ama bu bir şarkı olduğu için aslında adını unuttum. Doğru mu <laughs> söyledim de hatırlamıyorum. Ama yo, Piggy'ye gel sen bana gel. Piggy'ye sen gel bana gel. Sen gel bana gel. Piggy'ye sen gel bana gel. Piggy'ye sen gel bana gel. Oh yeah, Piggy misin? Oo. Beni kovalama sen, beni en sona bırak sen. Ama şimdi en sona bıraktıysan elli iki dakika kalmış. Bu nedir? Bu nedir? Bu nedir de bu nedir? İlk defa gördüğüm bir şey. Yo yo. Piggy'nin direkt ucuna gitmezdim ama gitmezdim ama göremediğim için gittim ama ama ama. Yeni Şan Kral'ın gelmesini istiyorsanız kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın.